Merhaba arkadaşlar. Şu an belki biliyorsunuz, belki siz de aynı durumdasınız. Ama bu hafta, geçen hafta ve bu gelecek hafta vize sınavlar. Ve bu arada on bir tane vize sınavım var. dört tanesi bitti, yedi tane kaldı.
Ne mutlu bana.
Bütün hayatımı ders çalışmakla geçiriyorum şu an. Biraz göstermek istedim. Belki size de yardım olabilir. Sınavlar için nasıl çalışıyorum? İnşallah bu vize sınavlardan geçersem iyi bir planlama şekli göstermek olurum. Ama şu an işletme okuyorum. Genel, yok pardon, işletme yönet, yönetme, wait, dur bakayım.
İşletme yönetimi.
Ya okuduğum bölümü bile bilmiyorum. Arkadaşlar ben bir hikaye anlatacağım. Dur. Allah'ım. Arkadaşlar ben bir şey gördüm. Çok korktum. Melek mi ge- gelmiş siz söyleyin bak. Dur. Gerçekten titriyorum bak bak. Dur. Ah. Dur dur. Ah! Resmen kuş vur- Çok korktum ya. Kuş mu vurmuş pencereye? Çok Aha. Ağlıyorum şimdi. Bak kitap çıkarttım. Ne biçim kitap bu? Ben kendim çıkarttım. Kitabı almam gerekiyordu ama unuttum. Zaman kalmadı. Ama yani yetmiş altı sayfalı sorumluyuz vize sınav için tabii ki de. Sınav yarın sabah sekiz buçukta. O yüzden sınıftan birisi kırtasiyeye gidip kitabın fotoğrafını çekti. yetmiş altı sayfa. Allah razı olsun o çocuktan. Ve ben de kırtasiyeye gidip çıkarttım. Fakat fotoğraf olduğu için yarısı böyle gereksiz. O yüzden makasıyla kestim. Ama şu an çok çirkin. Ne biçim kitap bu? Ben nasıl okuyorum? Ne okuyorum ben? Arkadaşlar bu ne? Gerçekten sinirlerim bozuldu. Neyse ben derse geri döneyim. Ders çalışmaktan bir ara vereyim dedim. Bitkiler aldım. Dışarıda video çekmekten utanıyorum biraz ama çok tatlılar ya. Gerçekten enerjim çok düşüktü ama bu bitkileri alıp daha mutlu oldum. İlk ipucum, ipucum, ipucum kendini mola ver. Biraz evin için bitki alın. Kendini daha iyi hissedersin. Hadi bay bay. Günaydın. Şu an Yedi buçuk ve kahvemi yapıyorum. Çünkü sekiz buçukta bu haftanın ilk vize sınavı var. Hadi bakalım. Aynı zamanda Noel ağacımız çok tatlı. Arkadaşlar spordan çıktım. Poğaça yiyorum. Bak aslında çok sesli ya. Bak çok güzel. Ama bak çok stresli hissediyorsan gerçekten spor stresi gidirdiriyor. Gid, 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 spor stresini atıyor. Zihinsel sağlık için çok çok iyi bir şey ve gerçekten öneririm. Günaydın. Yineden kahvemi yapıyorum ve birazdan dersimi başlayacağım. Dün bir sınav vardı. İyi geçti yani. Biraz zordu ama geçti. Bugün iki tane sınav var. Biraz arka arka olacaklar. Yarın bir tane var ama sabah. Yoruldum gördüğünüz gibi. sekiz saate yakın ders çalıştım. Ne yaptığımı göstereceğim. Yani belki sizin için de iyi olabilir. Yani bütün notlar biliyorsunuz böyle slaytlar falan internet üzerinde. En önemli ya da böyle vurguladığı şeyleri yazdım buraya. Sonra kendim neye önemli diye hissediyorsam onları böyle renkli falan yazıyorum. Bak böyle şeyleri pembe ile yazıyorum. En önemli şeyleri bilmem gerekiyor. Bak burada çok önemli şeyleri böyle sonra metindeki vurgulayan şeyleri sarı ile yazdım. Böyle başlıklar pembe, böyle vurgulayan şeyler sarı. Yani çok not vardı ama ben böyle bir fikirdeyim. Yani her şeyi yazarsan <laughs> belki kafanda kalır. Yani tabii yazıyorum, sonra okuyorum. Sürekli e, bakacağım, geri okuyacağım. Bir şeyleri vurgulayacağım. Tamam bakalım, iki sınav. İnşallah iyi geçecek. Oh bak çok yoruldum. Gerçekten sanki bir hafta geçti ya. Ama çünkü böyle bir şey oldu. Geçen hafta full sınavdı. Yani full derken dört sınav vardı. Ama vize sınav hiçbir konuyu önceden bilmedim. Çünkü geç girdim.
Şey, üniversiteye geç girdim. Yani yedi hafta geçmiş. yedi haftalık dersi yetiştirmek için çok çalışıyorum. <laughs> Şu an vlogumu editliyorum. Ve gördüğünüz gibi bayağı yorgundum. <laughs> Belki biraz karışık gelebilir size. Ama gerçekten zor iki hafta geçti. on bir vize sınav ve pandemiden dolayı her dersimi yedi hafta geç girdim. Ama neyse geçti. Çok mutluyum. Şimdi yani normal ders rutinime dönüyorum. Ama bayağı iyi geçti. Bakalım notlarımı daha almadım. Sadece ticari matematik için notumu aldım ve yüz aldım. Çok mutluyum. Çok zor değildi ama çal- çalıştım yani. Bayağı çalıştım. Saat böyle sabah bire kadar <laughs> çalıştım yani. En büyük şey yemek yemeyi unutmayın. Eşim sağ olsun benim için çok <laughs> yemek yaptı. Ve spor yapın. Gerçekten büyük bir fayda sağlar size spor yapıp böyle zihinsel sağlığınız için. Dışarı çıkmayı unutmayın. Biliyorum bazılarınız çıkamıyorsunuz ya da sadece böyle küçük bir saat arasında çıkıyorsunuz. Ama çıkın, biraz güneş alın varsa, <laughs> nefes alın. Herkese kolay gelsin. Böyle online ders zor ama yapacak bir şey yok. Hepimiz aynı durumdayız. Umarım herkesin hafta iyi geçer ve gelecek videoda görüşürüz.